Arkadaşlar bugün bu videomuzda size organik bir yumurta tesisinden bahsedeceğim. Satılık ve işletmenin özelliklerinden bahsedeceğim. Şu an izinleri hazır organik tavukçuluğa yapmaya uygun bir işletmeden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. İşletmenin öncelikle özelliklerinden bahsedelim. Organik tavuk ve yumurta sertifikasını kullanımına hazır ve uygun bir şekilde bulunmakta. Yani burada organik tavukçuluk yapmaya kalktığınız zaman izinleri ve sertifikaları hazır durumda. Bunun için bir paketleme tesisi de bulunmakta. Çiftliğin toplam alanı 15.000 metrekare ve besane imarlı. Bağımsız olarak 130 metrekare kapalı paketleme bir tesisi var. Bunun haricinde de toplam kapalı alan kapasitesi 3300 metrekare arkadaşlar. 130 metrekare idari binası var. 2 tane 45 metrekareden oluşan 2+1 çalışanların kalmasına uygun ev bulunmakta. 4 tane kümesin tamamı sandviç panelden oluşuyor ve BİMS'le kaplı. Bu kümeslerin 3 tanesi yarı otomatik folluk, suluk, yemlik ve silodan olan bütün malzemeleri mevcut. 110'luk olarak ayrıyetten 20 adet petek kalorifer sistemiyle mevcut bir işletme var arkadaşlar. İşletmenin içerisinde bu özellikleri kapsıyor. Kümes kapasiteleri 750 metrekare, 500 metrekare, 500 metrekare ve 1200 metrekare olarak toplam 4 adet bulunuyor. Yani siz burada, ben burada organik tavukçuluk yapmayacağım, kafes tavukçuluğu yapacağım derseniz bu işletmenin içerisinde toplamda 75.000 tavuğa çıkabilirsiniz. Bunun da izinleri alınmış durumda. Telle çevrili ve organik ve gezen yumurta tavukçuluğu içinde izinleri mevcut arkadaşlar. Tüm malzemeleri bunların hali hazırda. Yani siz sadece buraya tavuğu satın alıp girip bu işi yapacaksınız. Bunun için de tüm malzemeleri işletmede mevcut durumda ve 17.000 kapasiteye kadar da bu malzemeler kaldırabilecek boyutta var. Bunun haricinde şebeke ve kuyu suları mevcut. Sanayi hattı var ve GES içinde uygun ve izinleri alınmış ve yapılmamış GES yapmak isteyenler de buraya başvuruda bulunabilirler. Bu alanın içerisinde, yani 15 dönüm alan içerisinde 100'den fazla meyve ağacı bulunmakta. İsteyen kişiler de bunun içerisinde, yani bu işletmenin içerisinde büyük baş küçük baş da yapabilirler. Şu şekilde bu güncel hali ile sadece bu işletmenin bu kümeslerini, evlerini, binalarını ve işletmenin içerisindeki malzemeleri kurmaya kalksanız zaten 18 milyon liralık bir maliyeti var arkadaşlar. Burada da işletme Afyon'da otobanın yol kenarında hemen, yol ulaşım da çok kolay. İşletmenin en büyük özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, şu anda bu araziyi arazi olarak satmaya kalksanız 15 ila 20 milyon lira arasında bir bedel biçiliyor arkadaşlar işletmeye ve bu işletme bu az önce size saymış olduğum özellikleriyle beraber sadece 11 milyon liraya satılık durumda arkadaşlar. İrtibat kurmak isterseniz vermiş olduğumuz WhatsApp hattından WhatsApp mesajı ile bizlere ulaşabilirsiniz. Daha önce kanalımda çokça organik tavukçulukla ilgili sorular geliyordu. Yani organik yumurtacılık yapmak istiyorum, organik tavuk işi yapmak istiyorum diye.
İşte hali hazırda ruhsatları ve izinleri alınmış, içerisinde hazır paketleme tesisi de bulunan, gezen organik için kümesleri ve tüm malzemeleri hazır olan bir işletme arkadaşlar. Buraya toplamda 12.000 hayvan için ruhsatı ve izni mevcut. Paketleme tesisi de, yumurta paketleme tesisi de mevcut. Dileyen bu şekilde de kullanabilir veyahut da dileyen burada mevcut kümesler içerisinde kafes sistemi kurarak 75.000 kapasiteli çok da büyük bir kafes tavukçuluğu işletmesine dönüştürebilir. Tam olarak mevkisi itibariyle de yerleşim merkezine ve yumurta pazarlanacak olan yerlere çok yakın olması sebebiyle tercih sebebidir. İşletmedeki en önemli özelliklerden bir tanesi de şu anda mevcut haliyle organik gezen tavuk işi yapmak isteyenler için herhangi bir masrafı yok. Sadece tavuk alınarak hayatlarına başlayabilirler. Ama ben kafes tavukçuluğu yapacağım diyenler için de dediğim gibi 75.000 kapasiteye çıkabilir. İşletmenin içerisinde dileyen de büyükbaş, küçükbaş ve diğer iş modelleri içinde eklemeler yapılabilir. Tam anlamıyla profesyonel olarak organik gezen tavuk işletmesi yapmak istiyorum. Ruhsatlarını, izinlerini almak istiyorum. Biliyorsunuz bunlar zor süreçler. Yumurta paketlemesinden kümeslerine kadar tam anlamıyla tüm malzemesiyle dört dörtlük bir işletme. Sadece tavuğu alınıp bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Organik yumurta tesisi ile ilgili bu işe girmek isteyenler için oldukça ideal, tam anlamıyla tam kapasiteli bir işletmedir arkadaşlar. İlgilenenler WhatsApp hattımızdaki numaramıza WhatsApp mesajıyla ulaşırlarsa kendilerine detaylı gerekli bilgiler verilecektir diyorum ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.